Evet, yayınımız az önce koptu. Ee, ikinci kısım için Esma Hanım'a bağlanmaya çalışıyorum. Kalp atmayın lütfen. Son iki soruyu e, sağlıklı cevaplayalım. Yayınımızı da sonlandıralım akabinde. Evet. Evet, şimdi geldi. Ya kalp atmayın. Bağlanamıyor. Heh, çok şükür.
Evet. Çalıştık. <laughs>
Ee, valla siz yokken de söyledim, kalp atmayın lütfen, son iki soru çok kıymetli diye. Ee, şimdi açık kalpli olma becerisi nedir ve kendini tanımanın anahtarı nedir? Bu iki sorum. Bunlara böyle bir cevap verirseniz yayınımızı son akabinde.
Tabii ki de. Tamamdır. E, açık kalpli içerisinde, e, açık kalpli olma içerisinde hani dedik ya, e, kendi duygularını tanımladığını, önemsediğin gibi aynı zamanda karşındaki ruhu da onurlandırmak çok önemli. Ama açık kalpli e, olmanın içerisinde e, şu da çok önemli, sorumluluk alabilme becerisi. Yani ilişki içerisinde e, sonuçta hani şunu söyledik ya, kendimize ait iyi taraflarımızın olduğu gibi kendimize ait düzenlenmesi, işte törpülenmesi gereken taraflarımız da var. Oralara dürüstlükle bakabilmek çok önemli ve sorumluluk alabilmek çok önemli. Sorumluluğu aldığımda karşı taraf beni eleştirdiğinde o eleştirilerin içerisinde kendime duvar örmeden, kendime set çekmeden, küsmeden ya da kendimi savunmaya geçmeden ya da ben de hemen karşımdaki kişiyi eleştirmeden gerçekten de karşımdaki varlığın, ruhunun ne demek istediğini duymaya çalışırım. Ya o kişi benden değer istiyor ve ben e, ona değeri verebilme kapasitem yok. Çünkü bunu öğrenmedim ya da çok bilmiyorum. E, küçüklüğümden itibaren hani dedik ya kendimize ait etiketlerimiz var mı? Ben, ben bu etiketler dahilinde insanlara sevgi göstermeyi bilmiyorum. Bunu nasıl göstereceğimi bilmiyorum ama bunu öğrenebilirim. İşte açık kalpli olurken kendimize dürüst oluyoruz. Ee, mesela diyelim ki bazı insanlar karşısına geçip seni seviyorum dahi diyemez.
E, bunu işte küçüklük olarak görebilenler oluyor. Komikleştiren görerek olabiliyor. Yani ben aslında seviyorum, niye sürekli seni seviyorum dememe gerek var ki demeye başlarlar. Ama karşısındaki insan ona seni seviyorum dememi bekliyor. Şimdi ben niye bunu söyleyemiyorum? Bir buna bakmam lazım. Karşımdaki kişinin ihtiyacını karşılamam için ne yapmam lazım? Yani oturup düşünmemiz lazım. Bizim bir de kendi içimizde çok akıllı bir tarafımız var. İşte kalp diline yolculuk derken gerçekten de kalbinin sesini dinlemeye başladığında sana doğruları söyleyen, sana gerçekleri söyleyen, o olayda nasıl davranman gerektiğini, ne yapman gerektiğini söyleyen çok bilge, çok masum birisi var zaten. Ama biz ne yapıyoruz? O etiketlerin peşine düşmüşüz. O etiketler kendi içimizde sen aptalsın de, diyor ve karşımızdaki kişiye bakarken onun bakışlarında aa şu bana tip tip bakıyor kesin benim aptal olduğumu düşünüyor. Halbuki sen kendine söylüyorsun. Kendine söylediğin gibi karşındaki kişiye de bunu atfediyorsun. Ya da sen kendi çocuğuna şefkatle e, sarılmakta zorluk yaşıyorsun. Çünkü bu sana ait bir durum. Sana ait bir durum ve sen e, karşındaki kişinin de o ihtiyacını karşılamak zorundasın. Çünkü senin dünyana gelen bir çocuk varsa onun ihtiyacını karşılamak zorundasın. Ve karşıla, karşılayamıyorsan da yine o duruma bakıp o şefkatle dediğimiz kısım hep oralarda. Çünkü o şefkati verdiğinde o içimizdeki o küçük çocuğun acılarına bakabiliriz. O zaman merhamet gösterebiliriz. O zaman neleri aldığımızı bu hayatta, neleri alamadığımızı görürüz. Ve ona göre de şey yaparız. Yani toplum içerisindeyken aslında insanlar bize nasıl olduğumuzu sık sık söylerler. Ve biz buraları ne kadar görüyoruz? Ne kadar kendimizin farkındayız? Şöyle bir defterime şöyle bir cümle yazmıştım. Onu okumak istiyorum size. Karen Horney demiş ki, gerçek bir duygunun ortaya çıkmasına izin vermek tüm kişilik yapısını düşünme, hissetme ve davranış şekillerini, hayat tarzını sorgulamak anlamına gelir. Yani içindeki bilge tarafını sorgulayacak hep. Ama bu şey gibi değil. İçinde kendini kırbaçlayan birisi olarak değil. Sen kötü birisin, lanetsin, değersizsin, Allah da seni sevmiyor, senin kaderin de kötü, ne biçim kaderin var. Ee, işte hep böyle sürekli kendi içinde kendini kırbaçlayan bir ses olur ya. O sese bir bakmak gerekiyor. Yani bu akıllı, bilge, sağlıklı bir yetişkinin söylemesi gereken bir söz mü? O zaman o söz değilse benim şimdi akıllı tarafımın bu olayda ne söylemesi gerekiyor? Yani çocuğumun oyun oynama ihtiyacı var. E, ama içimdeki ses o oyun oynama durumuna baktığında kendi çocukluğuma ait tarafı gidiyor. Annemin hiç benimle oyun oynamadığı zamanlara gidiyorum. O zaman şimdi sağlıklı bir yetişkin aslında o son sorduğunuz şeylerde dediniz ya, nasıl da kendime nasıl bakıyorum?
Kendini tanımanın
Efendim?
Kendini tanımanın anahtarı nedir?
Hı. Heh, kendini tanımanın anahtarında hani bugünkü olayda çocuğun seninle oyun oynamak istiyor ama sen hiç oyun oynamak istemiyorsun. Diyorsun ki ama çok işlerim var, çok yemek yemek hazırlamam lazım, etrafı toplamam lazım, dışarıda işlerim var, eşinle ilgili problemlerim var. Evet, gerçekten de bunlar zorluk olabilir ama hep gerçekçi olmak gerekiyor. Çocuğumun o anda ihtiyacı var, ben bunu nasıl karşılayacağım? Hayatımda arka arkaya bu kadar çok sorumluluğum varsa ben bunlar üzerinde de tek tek yapmam lazım, düşünmem lazım. Bir oturuşta dört çeşit yemek yapmak yerine ne yapabilirim? Ya da eşimle ilgili bir problem varsa benim bunu nasıl çözmem gerekiyor? Ya da e, çocuğuma odaklanmamı zorlayan duygularım neyse geçmişe ait bakmam gerekiyor. Hep ne yapıyorum? Ne düşünüyorum? Ne hissediyorum? Şimdi bedenimde neler oluyor? Hep böyle kendine sormak. Ve sorarken de kendine ait şefkat göstermek. Bu şefkati gösterirken de aynı zamanda tam olarak e, çocuğuna karşı o oyun oynayabilme ihtiyacını verebilmek. O çocuğun seninle birlikte, neşeyle birlikte, o bağlantı içerisinde en temel ihtiyacını karşılayabilmeyi de ona sunmuş oluyorsun. Hep böyle şey gibi kendine, e, kendini kırbaçlayan e, eleştirel bir sesle değil ama e, dürüstlük ilkesi içerisinde e, duygusal zekanın tam olarak ne olduğunu anlamaya çalışan bilge, akıllı, güçlü, sevgi, sevgiyi yaşayan ve hissettiren, empatiyi kendinde e, alan ve aynı zamanda karşı tarafa hissettiren bir birey halinde aslında. Yani hep diyoruz ya, kalbindeki ışığı yansıt, kalbindeki sevgiyi yansıt. Sevgiyi yansıtırken ama kendine de bu sev. Bazı insanlar hep başkalarına verir. Hep başka, başka insanların ihtiyaçlarını karşılar. Ama enerji burada işe yaramaz. Çünkü sen karşı tarafın ihtiyacını o kadar çok karşılıyorsun ki. Çünkü kendine baktığında, o sana dokunulmadığında, ağladığında, annenin böyle sımsıkı sarılıp üzülme ben senin yanında demediğin anları göreceğinden dolayı buraya bakmıyorsun.
Kendini
Ne yapıyorsun? Koşuyorsun. Yardıma ihtiyacı olanlara gidiyorsun. Ne yapıyorsun? İşte komşunun ihtiyacını karşılıyorsun. Ama sonra ne oluyor? Hani dedik ya, beynin e, tarafında burada üzülme duygusu geliyor ama sen beynini sıkıştırıyorsun. Vücudun sana diyor ki bak burada bir, burada bir yara var. Bu yaraya dur bir bak ne oluyor? Burada seninle ilgili söyleyen bir şey var diyor. Sana söylüyorum, duy beni, duy. Düşünsene içindeki bir ses diyor ki duy beni, duy, duy, duy.
Kendini dinlemek.
E sonra ne olacak? Artık bir yerden sonra pes edecek. Sonra hastalık senin bedenini ziyarete gelecek. Bir anda çok yoğun baş ağrıları hissetmeye başlayacaksın. Karın ağrıları çekmeye başlayacaksın. Ya da daha ağır, vücudunda bilmediğin yaralar çıkmaya başlayacak. Çünkü beden diyor ki bak ben sana söyledim. Sana üzüntü olarak da geldim, kızmak olarak da geldim. Ama sen kendini hissizleştirmek için donuklaştırıyorsun. Hissizleştirmek için neler yapıyorsun?
Doğal olarak da ne yapıyor? Kendine ait taraftan çalıyor. Ama karşı tarafa veriyor. O zaman bu ilişki dengede olmaz. Kendine ait bakımda da dengede olmak zorundasın. Karşındaki insana ait verdiğin değerde de dengede olmalısın ki e, kendi haklarında, e, yaşamında da sağlıklı bir birey olasın. Hep böyle, böyle, böyle bir denge. Konuşsak sabaha kadar konuşabileceğimiz bir şey ama kısa ve özetle böyle.
Elinize sağlık. Ee, çok teşekkür ediyorum. Benim açımdan da bunları dinlemek bana iyi geldi. Çünkü biz ne kadar kendimizden kaçarsak aslında arkamızda o e, belki göremediğimiz ama işte bizimle e, hayat yolculuğunda devam eden o problemleri büyütüyoruz, besliyoruz onları kaçarak. O yüzden çok güzel bir konu oldu.
Hı hı.
Yüreğinize, emeğinize sağlık.
Hı hı.
Tekrar bu projeye dahil olduğunuz teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Dinleyen herkese ayrı ayrı ve dinleyecek olan herkese de e, faydalı olmasını diliyorum. Umarım izler bırakırım.
Çok teşekkür ederim. E, Kim Psikoloji sayesinde sizin gibi değerli bir meslektaşımla tanışmış oldum.
Çok teşekkür ederim.
E, sizinle böyle bir sohbete e, konuk olmak çok güzel. Çok teşekkür ederim. Diyelim buradaki güzel hissettiğimiz duyguların devamı da gelir.
Ben ben çok İnşallah, inşallah. Hayatta e, şey diyorum. Hayat bir sosyal kumbara. E, o kumbaranın içerisinde biz hep insan biriktiriyoruz. Bir şeyler o insanlara ulaşmaya ve onları tanımaya vesile oluyor. E, İnşallah uzun ömürlü olur. E, uzun bir yolculuğa çıkmış oluruz.
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben te-
İzleyenler için de teşekkür ederim. Sabırla izlediler.
<laughs> Çok sevgiler herkese. Hoşça kalın. Allah'a emanet.
Hoşça kalın. Sağ olun. Siz de Allah'a emanet olun.